Fotoğraf çekiyorlar şimdi. İstediğiniz şey varsa koyabilirsiniz. Çok fazla da koymayalım.
Tamam.
Bu da olabilir.
Bir dakika.
Bunlar ne?
Bunlardan da koyabiliriz şunlardan bir dakika.
Bunlar şeye benzemiyor böyle çeçil peyniri.
Ben şunları istiyorum.
Hı?
Çeçil peyniri.
Bilmiyorum ki o şekil olarak benziyor. Bu şey e, soya kon var ya fasulye soya onunla yapılan evet.
Aa, evet. Soya fasulyesi gibi şey.
Bu da iki üç tane koyacağım. Sanki şey tarif yapıyoruz evet.
Tamam. Soğan istiyor musunuz?
Soğan ben istiyorum çok az bir şey.
Ben isterim.
İstiyor musun?
Soğan iyi midir?
Olur olur ben hiç sıkıntı yok.
Tamam. Tamam bu kadar yapalım fazla.
Tamam yeterli.
Şu yampa şundan
Yeşil Iceberg'den de istiyorum.
bir dakika.
Şey, şu.
O soya filiz o.
Soya filizi. O da çok lezzetli oluyor.
Aynen.
Ay bu çok güzel. Yemenizi.
O ne?
Bu oden ama oden kurutulmuş
Bu
Şey.
ham mı yoksa?
o o almama.
Tamam. Bu ne?
Bu mantar. Yemek istiyor musunuz mantar? Problem var mıdır?
Olur. Çok az.
Bu çok güzel. Oden bu.
Aha, balık şeyi ekmeği
Balık evet. Balık
Balık keki.
gibi bir şey.
ekmeği mi? Evet.
Bir şey soracağım.
Balık şeyi
O den balıktan mı yapılıyor yoksa karidesten mi yapılıyor bu?
Hiç bilmiyorum. Sadece balık diye biliyorum.
Ben karidesten yapılıyor diye de duydum da.
Sonra burayı artık şey e, şundan yersiniz.
Yeşilliğe gerek yok. Midye isteyen tamam.
Ben. İstiyor musun?
Artık yiyorum.
He.
Ne?
Midye de alabiliriz.
Şey peki yumurta?
Ben deli gibi yerim. Ha? Yumurtayı başka bir şey alacağız. Koyacağız, soyacağız da.
Ha. Yumurtalar pişmiş mi?
Ha?
Yumurtalar pişmiş mi oluyor?
Ha ha pişmiş oluyor.
Evet evet. Pişmiş içine bakarsanız o.
İçinde var mı yok mu bakalım. Ha? Bunu biz şimdi götürüyoruz, tamam mı?
Götüreceğiz.
Şöyle.
Tamam.
Sonra gelin tekrar gidiyorsunuz.
Tekrar alacağız. Ne alacağız? Patatesli manduysa sıkıntı olmuyor.
Evet ben de. 혹시 만두 안에 그 햄 아니면 돼지고기랑 관련된 거 있으세요? 안 봤어요? 한번 네네네. O, bundan varsa eğer bunlardan alamıyoruz. Çünkü aynı yerde kızartıldığı için.
Anladım.
Hı hı. Ramyon alacağız.
Erdal sen yiyorsun herhalde.
Benim için sıkıntı yok. Hepsini yiyorum ben.
O zaman sen kendin
Sen
Yo yo şey
alabilirsin.
istiyorsan alabilirsin.
Evet.
beraber şey yapacağız, karıştıracağız ya. O yüzden sorun değil benim için.
Hı hı. Yok karıştırmayacağız.
Tamam.
Bu herkese özel.
Ha bu herkes özel.
Hı hı.
Hı hı.
Ha okey.
Alabilirsin. Şurada bak tabak var. Ben de çok seviyorum mesela bunları falan. Ama ben soruyorum.
Hı hı. Bunlar ne şimdi? Bunların isimlerini söyle.
Evet bunlar ne onları bilmiyorum mesela.
Bu ne biliyor musun?
Bunların ismi bu mandu. Bunu biliyoruz.
Bu mandu. Bu da patates kızart. Bu patates mi? Bir dakika. Yok. Bu şey.
Shrimp'e benziyor biraz.
Karides.
O ojino. Ojino.
Ojino. Tamam.
Ojino şey ne demek bu ya?
Evet. Değil mi? Ojino. İsta- İstakoz mu?
İstakoz değil mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ben de.
Orijinal.
Nak nakçi şey.
Ojino ama.
Şey mi?
Yok yok ya.
Krep mi?
Ahtapot.
Ya
İstakoz istakoz doğru. Ocingo istakoz.
Evet galiba bilmiyorum.
Yengeç.
Öyle bacakları oluyor ya böyle.
Tam yengeç.
Yengeç böyle bacakları böyle uzun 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 böyle tırtıklı tırtıklı.
Karidese biraz benziyor ama daha büyüğü beyazımsı. Bunlar ne?
O bu pirinç var içinde. Kim pirinç?
Ha kimşu.
İçinde kim var?
Evet pirinç var.
있어요?
작은 거엔 있고요. 군만두에는 없어요.
아니 아니 알겠습니다. 네 감사합니다.
De.
Sen al biz başka bir şey alacağız artık.
Al sana.
Bu ramyon. Ben ramyon alıyorum. Bundan alıyorum.
Ramyon alamıyoruz ki normalde.
Niye?
Onda da şey var.
Ne var?
Domuz yok. Domuz aynı yerde üretiliyor.
Nasıl yani? Şu şey sosu falan değil.
Ha sosu evet doğru sosu yoksa sıkıntı yok. Doğru.
Ben de kaldım.
Kafa kalmadı.
Bir tane daha alıyorum.
Tamam al.
Yetmez.
Namjangdangmyeon var.
O bundan mı alayım bundan mı alayım?
Ondan istemiyorum. Şundan al.
Bu ne? Bu da mı ana?
베트남살 국수면. Bu böyle genellikle sulu yemekler yapıldığında kullanılan.
Sen bunu tut.
Kim aldın? Kimchi.
Kimchi almayalım mı?
Al al kimchi olur mu? Kimchisiz olur mu?
Aa, salatalık turşusu var.
Mısır da istiyorum. Hmm, 맛있겠다.
Bu sanırsam pirinç.
Bunu ya şey alırız. Bunu e, bir kaba alırız başka bir kaba.
Tamam.
Şunu
Salatalık.
Onu da ben tutayım.
başka bir kalacak.
Ya ben kendi kabıma şey yapayım.
Al o zaman ha.
Entegre edeyim.
Hangisinden çok fazla acılı mı isterseniz acısız mı hangisinden?
Sen nasıl acılı seviyor musun?
Seviyorum ben.
Ben de acılı seviyorum. Kokma sosu. Sosu.
Gidelim.
Burgot sosu da var. O daha acı değil mi?
He?
Burgot.
Oo kafayı yeriz sonra.
Kafayı yeriz onu boş ver. Tutayım ben. O ne yağıydı şimdi koydun?
Hepsini koydum.
Ne yağıydı?
Hangi yağ?
Bu yağ ne yağıydı?
Şey, e, balık yağı.
Korece nasıl söylüyorsun?
Balık yağı değil, balık suyu. Miyo... Wow, söyleyemiyorum.
Oh.
Küçük balıklar var ya, adını unuttum.
Tamam. Korecesini istiyorum.
Miyoçil mi? Öyle bir şey.
Chopstick ve kaşık bulamadım.
Tamam.
O yüzden çatal getirdim.
Nereden getirdin?
Şurada.
Burada olması gerekiyor ama. Şey, evet orada. Sınırsız.
Tamam.
Bardak ne demek?
Ha?
Bardak.
Kop.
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 Yut, M, Ç ile başlıyor da. Ben bulurum onu sana.
Tamam.
Ben fazla...
Yağmur ya. Bereket yani.
Möl, mölçil. Mölçil mi öyle bir şeydi.
Şimdi biz tteokbokki mi yapıyoruz? Ama bu tteokbokkiyi biraz geçti bence.
Hı hı. Bu şey aslında cheese dogları kullanarak değil.
Sadece dokları kullanarak.
Dogboki aslında böyle yapılıyor da bu hemul dogboki oluyor.
Ha, anladım.
Bence. Ben hemul şunlar var ya çoge. Bunun adı çoge.
Aynen.
Tamam mı? Bunları da koyduğumuz için hemul yani deniz ürünü dokbokisi gibi bir şey oluyor.
Aynen. Hemul tteokbokki.
Hı hı. Burası böyle kalsın. Biraz daha koyalım mı?
Koy koy. Neyin Korecesi?
Gazlı içeceğin.
Gazlı içeceğin tansan.
Aha tam diye geç.
Sprite, gazoz, kola.
Aha hepsi hepsi. Size hangisini içmek istersiniz diye sorduğunuzda onlar size sö ha, siz söylersiniz.
Tansan oluyor.
Pardon.
Geçebiliyor musun?
Bunu böyle elim atsam mı ya?
Koy koy eline bir şey olmaz.
Yumurta alalım mı? Odeng de var bu arada. Odeng de yiyebiliyorsun.
Tamam. Yumurta olabilir aslında tat verir.
Bu yavaş yavaş pişsin.
Ben seviyorum ya. Ben de geçen evde şey Omoni ile bir yemek yaptık.
Ha ne yaptınız?
Görme fotoğrafını.
Ha şu. Ben çok severim öyle bir şey. Buna benziyordu işte biraz.
Buna biraz benziyor yapılış olarak falan da. Çok lezzetliydi.
Bu tür şey yapsın.
Tamam. Şimdi de koyuyoruz. Yani yosun. Su mu koyuyoruz?
Fazla koyalım ki şey.
Şunları da koyayım mı?
Koy koy.
Niye bu kadar az?
Şey karıştırırsın Merve şey yapsın.
Tamam karıştıracağım. Diğer ramyonu da koyayım mı?
Hı? Çok fazla olur o.
Ramyonu da koyayım mı?
Yani şey olmasın.
Tamam. 배고프다. Açım aç. Geç.
Anne eli değmiş gibi olacak. <laughs> Tülay.
Galiba.
Kore'deki annemiz.
Artık yiyebilebiliriz galiba.
Oo hazır. Tamamdır.